Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de bir tane Doğan L yapmaya çalıştım arkadaşlar. Olmuş mu bilmiyorum ama bakın şöyle bir. Olmuş mu fazla bilmiyorum ama elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Bundan bir ekip kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu an bir tane arkadaşım var. Bir de ben varım. Katılmak isteyenler yoruma gelsin. Oyun oynayanlar ve katılmak isteyenler. 3 kişi alacağım arkadaşlar. İçinizde. Başlayalım bakalım. Yan. Öf. Öyle bitti, ben bitti. Bak. Öf. Feci kaza. 5 ölü. Oğlum arabaya ne olmuş lan? Ne güzel uçtum ama. Bir mikrofon açtı galiba, ses gitti. Durun. Bak bak ne güzel dalgalanıyor orada. Ne yapıyorum? Arkadaşlar aynı saate bir bakayım. Saate bakayım. Saat 2:27. Uyanır benim annem babam da birazdan. Allah herkesin tuttuğu orucu kabul etsin arkadaşlar. Kim arıyor ya? Yoksa kusura bakmayın arkadaşlar.
Canlar bu arada yapılımını isterseniz verebilirim, yapılımını da yorumlarda belirtin. Yapımını verebilirim. Allahu Ekber. Ben de daha iyi arkadaşlar, zaten bir tamir edelim kaç yapacak. Şu an durdurun arkadaşlar. Yorumlara yazın kaç yapacak. Tahmini yorumlara yazın. Ya Allah. Oğlum bu ne ya? Hadi bir tamir et. Ha. Canlar şu virajlı yollara geçelim, öyle başlayacağım. Gerçi başlamış olur o zamandır. Şuradan. Arkadaşlar ben diyorum ki rahat 350. 350 rahat. Yapamazsa 200K'lık turbo taktırdım arkadaşlar. Yapar bence. Yok ya. Yapacağım fazla 200. 200 aynı. Oyunu çarptı. Oyun oğlum. Nasıl kat? Bundan manevra yapınca çok şahlanıyor arabalar. Arkadaşlar. Üf üf. 1.1 metre. Yapma. Oha, aynaya bak. 260. Lan ilk söylediğim doğruymuş. Niye değiştirdim lan ben? 320, 329, 348. Lan ilk söylediğim doğruymuş benim var ya, değiştirmeseydim. 200K'lık turbo taktırdım arkadaşlar, yapacak tabi.
Dörtlerde yakalım şöyle. Işığımızı da açalım uzunları. 370 400'e çıkmaz herhalde. 400'e çıkarsa artık oho. 400'e çıkmaz herhalde. Allah aşkına şu arabaya bir bakacağım. Bak daha yeni vurdum. Şu arabaya bir bakacağım ben. Tam park etmedik mi ama? Vallahi da fark ettik. Gördünüz mü arkadaşlar hareketi? Arabanın gerçek olsaydı gerçek hayattaki gibi şu an öldüydük. Ayna bir yerimize girmiş. Oğlum ben bu ne lan şey? Yo, HVD'de çok kayıyor diyorum ben de yere basık diye. Hızımı çok merak ediyorum. Gişelerden kaçla geçeceğim. Şurada bir yerde tabela olması gerekli. Durayım bakayım bir. Lan ne yazıyor? Ne yazıyordu orada göremedim. Hop. Dur şuradan paramızı toplayalım. Gerçi daha yeni toplamıştım zaten. Ne kadar almıştım? 80 bin almıştım galiba. Neyse canlar. Dediğim gibi Doğan'ı yaptık bu şekilde. Ekibimize katılmak isteyenleri, en iyi Doğan'ı yapanları seçeceğim canlar. Yarıştıracağız önce. Hangisi en güzel olursa onları seçeceğiz. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu Doğan'ın da yapımını isteyenler şey yapsın arkadaşlar, yorum yapsın. Yapımını çekeriz yani. Hadi herkese iyi Ramazanlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Bay bay.